Kız Yavuz kaldır biraz poponu.
Fazla sallamayalım ablacığım. Hasretme vatandaşı. Podyuma çıkmadık tamam mı popomuzu göstermeye? Ağır olalım ah.
Kim sallıyor kız? Sen de ne huysuzsun ha.
Burası İstanbul Ayşe yenge. Öyle senin köyüne benzemez. Tinercisi var, mafyası var.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Koldan tuttukları gibi atarlar arabaya, kaçırırlar. Nereye bakıyorsun?
Bir yere baktım yok evladım, nereye bakacağım?
Ona göre. Seni bana emanet ettiler. Gözünü aç. Aa Ayşe yenge bak, katil bey amcayla Eser'i geliyor.
Aa. Kız Yavuz bunlar da burada. Ne haber?
İyilik Eser ablacığım. Senden ne haber?
Vay koçum. Gezdiriyor musunuz yavruyu?
Ayşe yenge gezdiriyor Yavuz Bey amcacığım. Ben bodyguard olarak onu bekliyorum. Kaçırmasınlar diye.
Kim kaçıracakmış koçum? Hayrola? Bir durum var bilelim.
Eskici kız eskici. Haberin yok mu? Asılıyormuş ya kadına.
Tövbe ya Rabbi.
Aile ortamındayız ablacığım hop. Laflarımıza dikkat edelim. Yok öyle vatandaşı eskici tanesi koçum. Şerefsizim işletirim göbeğinden. Söyle ona.
İşit Yavuz Bey amcacığım. Söyleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz öyle? Yürüyor musunuz Eser ablamla öyle tatlı tatlı?
Yürüyoruz koçum. Yumuşak yumuşak. Vatandaş alıyor havasını.
Ne tatlı.
Sen de çok tatlısın lan. Gel buraya öpeceğim seni.
Öp ablacığım öp.
Ay.
Devam et ablacığım.
Ay, ay dur kız.
Hadi koçum eyvallah. Yürü.
Ay.
Güle güle Yavuz Bey amcacığım.
Bay bay.
Ne güzel koşuyor bak Ayşe yenge. Sallaya sallaya.
<laughs> Ich küsse dich auch, Mutterlein. Sie gehen ganz gut. Natürlich, ich werde sagen, danke dir. Ja, ja, hoffentlich. Wir sehen uns am Weihnachten, ja? Am Weihnachten. Also, tschüsschen, tschüss.
Annen mi Ulviye?
Annem, yanaklarınızdan öpüyor.
Sağ olsun.
<laughs> Yılbaşında mutlaka gelin diyor Davut. Çok özlemiş, bekliyor.
Mübarek Ramazan Ulviye, ben gidemem. Sen al Halis'i git.
Hı hı.
Nerede bunlar?
Abadi'yi kestiriyorlar. İşte geldiler. Buyurun.
Her şeyini yaptı anneciğim. Çok tatlı. Çiş kaka.
Tövbe. Sana şimdi ne yaptığını soran mı var Dunkov? Burada sofra başında.
Anne bak ne diyor.
Nein Davut, nein. Dummkopf yok.
Terbiyeli konuşsun o da.
Ayşeciğim doğru banyoya. Hı hı.
Şampuanla yıka abadinin ayaklarını Ayşe yenge. Yumuşak yumuşak. Ayşe yengemin yanına bir tane bile erkek yaklaşamadı baba.
Aferin, otur.
Oh anneciğim, yumurta mı var?
Var yavrum rafadan. Tam sevdiğin gibi.
Yemem lazım baba. Bakma öyle. Nasıl gelişecek yemezsem hormonlarım, kemiklerim?
Yavaş yavaş. Daha ne gelecek, eşek kadar adamsın.
Anne bak ne diyor.
Aşk olsun Davut. Söyleme öyle benim yavruma.
Yolda katil bey amcalara rastladık. Eseriyle koşuyorlardı öyle. Göğüslerini hoplata hoplata.
Halt! O nasıl hareketler öyle? Çarparım.
Öyle ama baba. Löp löp.
Yeter Halis. Yumurtanı ye. Anneannen telefon etti.
Aa, ne zaman?
Az önce konuştuk. Yılbaşında bekliyor bizi.
Ne tatlı. Atlarız uçağa. Ne yapacak anneannem yılbaşında bana söyledi mi?
Tabii ne istersen. Hindi dolması, kotlet, Süßigkeiten, Kartoffeln mit Fleisch und Schokoladen mit Bananen und Weißwurst.
Başka anneciğim.
Halt! Boşan da semeniye. Ne olacak başka?
Anne bak eşek diyor.
Çocuğa domuz eti falan yedirmeyin sakın Ulviye.
Afiyet olsun.
Gel Ayşeciğim. Yıkadın mı Abadi'nin ayaklarını?
Yıkadım abla.
Hı.
Geç kızım otur. Hörst du Ulviye? Kein Schweinfleisch.
Also ich habe schon gehört. Natürlich kein Schweinfleisch.
Aydın ve Kuşum.
Seninle ilgili değil Ayşe. Aralarında konuşuyorlar. Anlıyor musun? Akşam hazırlık.